6 liderin tek gayesi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek. Peki Selahattin Demirtaş ne diyor? Yürü Bay Kemal diyor. Peki Kemal Kılıçdaroğlu yürüsün, gelsin buyursun. Yürüdüğü zaman yanında kim olacak? Mesela Meral Akşener sağ tarafında olacak. Temel Karamollaoğlu çok seviyor ya. O da sol tarafında olacak. Diğerleri de koşacak. Biz de varız, buradayız. Ha ben de sağ, sen biraz o tarafa git ya. O senden. Diyecekler mi? Diyecekler. Selo nerede olacak ya sahi? Pervin Buldan ya da Mithat Sancar? Onun desteğiyle gelecek ya. Karşılıksız mı olacak bu? Bir hayal dünyası arkadaşlar. Daha lider yok orta yerde. %51'lik bir hesap yapıyorlar. Tabii gaye 6 kişi, 6 liderin tek gayesi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek ve yerine artık kim gelecekse. Ben farklı bir şey söyleyeceğim. Yani bu seçim olsa, bugün bir arkadaşım geldi, bir hemşerim geldi ziyarete. Ne olacak abi dedi. Matematik yapıyor herkes. Diyor ki 25 CHP'nin var mı? Var. 13 şeyin var mı? İyi Parti'nin. Var diyorum. 25, 35, 38. 12'de şey yapalım. HDP yapalım. Hadi 10 yapalım. 48. Bir Ahmet Davutoğlu olsun. Bir tane Saadet Partisi olsun. Bir tane de Ali Babacan olsun. Kazanır mı? Kazanır diyorum. Senin matematiğine göre kazanır. Peki diyelim ki kazandın. Ne olacak diyorum. Cumhurbaşkanı kim olacak? Diyor ki daha belli değil. Peki diyorum kabinede kimler olacak? O da belli değil diyor. Peki ekonomi yönetimiyle alakalı bir şey var mı? O da yok. Peki diyorum terörle mücadele konusunda mücadele edecek bir isim belli mi? HDP desteği var ya, hani onunla iktidar oluyorlar ya. Var mı böyle bir isim? Yani HDP'ye rağmen Doğu'da, Güneydoğu'da teröre karşı mücadele edecek yiğit bir adam var mı? Yani abi o daha var diyor yani. Peki Selahattin Demirtaş ne diyor? Yürü Bay Kemal diyor. Peki Kemal Kılıçdaroğlu yürüsün, gelsin buyursun. Yürüdüğü zaman yanında kim olacak?
Mesela Meral Akşener sağ tarafında olacak. Temel Karamollaoğlu çok seviyor ya. O da sol tarafında olacak. Diğerleri de koşacak. Biz de varız, buradayız. Ha ben de sağ, biraz o tarafa git ya. O senden. Diyecekler mi? Diyecekler. Selo nerede olacak ya sahi? Pervin Buldan ya da Mithat Sancar? Onun desteğiyle gelecek ya. Karşılıksız mı olacak bu? Efendim ne diyorsun sen ya? HDP kendi adayını çıkaracağını açıkladı. Eyvallah. Ama bu işin eğer ikinci tura kalırsa ne olacak? Bir hayal dünyası arkadaşlar. Bir hayal dünyası. Daha lider yok orta yerde. %51'lik bir hesap yapıyorlar. ORC araştırma şirketi bugün bir araştırma açıkladı ve AK Parti'nin oylarının %31'e düştüğünü söylüyor. CHP kaç kardeş? CHP %27. İYİ Parti uçmuş 19. HDP 13, 13 kardeşim. Saadet o 2. Deva 3'ü aşmış. Gelecek o da geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan.
<laughs> Sözcü gazetesinden Ruhat Mengi'ye konuşmuş. ORC anket şirketinin sahibi. Şimdi bu süreçte yapılan anketlere Faruk Acar çok kızmış. Faruk Acar bir açıklama yapmış. Ulan demiş, deprem döneminde siz bu anketleri nasıl yaptınız ya? Kimle konuştunuz? Bu süreçte, bu acılı günlerde kim size cevap verdi demiş. İnanmamış. Şimdi yarın akşam çok çok önemli bir anketi biz açıklayacağız arkadaşlar. Burada yarın saat 20.30'da canlı yayında Hilmi Daşdemir konuğumuz olacak ve biz yeni bir anketi, gerçekten bomba bir anket, o anketle karşınıza çıkacağız. Bakacağız ki el mi yaman, bey mi yaman? Uçuyor havalarda her gün Cumhuriyet'te, Sözcü'de, öbür tarafta Halk TV'de, yeniden bir Sözcü TV'de açıldı. Orada başlayacaklar. KRT'de, keratalara bakın. Tele1'de, Merdan, Mangır Merdan, onlar hep birlikte bu işi köpürtecekler. Geliyor gelmekte olan. Tamam. 6 Mart sabahı ya da 6 Mart akşamı sizi göreceğiz bakalım. Geliyor mu, gidiyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Tabii.